Evet arkadaşlar, yumurtaları dizilimini yaptık. Tavuk yumurtamız vardı bir tane, köy yumurtası, onu da buraya koyduk. Şimdi bakalım viyoller çeviriyor mu? Bir deneyelim. Evet, yumurtalarımız dönüyor. Kaldıkları yeri hatırlarsak bir sonraki açılışta otomatik çevirip çevirmediğini anlarız. Ama çok kısa çevirdi. Bir tur döndürmedi yani. Bir daha basalım. Evet, bu kez de tersine çeviriyor. Bir sağ bir sol yapıyor galiba. Ve durdu. Tam bilmiyorum ama bu yeterli mi acaba bir tavuk için? Pardon, kazlar için. Evet, durdu. Yani yarım tur. Evet, yarım tur. Bir bakalım. Tarihler altta kalsın. Tekrar kontrol ettiğimizde nereye geldiklerini görürüz. Haydi bismillah başlayalım.